Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rocet Royale oynuyoruz. Bunu bilenleriniz olabilir.
Three, two, one.
Ee, bildiğin Fortnite'ın çakması. Yani öyle anlatabilirim. Arkadaşlar şansımıza da yeni bir harita geldi. Burada bir tane adam var. Oba. Ay. Ne yaptı bana, niye vurdun? Ama orada da var. E ne ara patladın sen? Hocam bir hastalık var ya. Şuna değmeyin ya. Baba orada da var. Öldük biz ya. Arkadaşlar uzak duruyor. Bu nasıl bir harita ya? Hiç sevmiyorum bu haritayı. Normal harita istiyorum ben. Hakkım yok mu hiç? Olmuyor ki ya. Loot yok abi. Ben oraya gittim ya. Şu aşağıdan uzak durun. Allah'ını seviyorsan ya. Hayır uzak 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 uzak. <laughs> Necmettin kıllı bacağın kaçışları. <laughs> Ya uzak dur Allah'ını seviyorsan ya. Bu arada arkadaşlar bunlar atlayınca ne ya? Biliyorum abi, anlatma bana, anlatma. Anlatma abi. Anlatma bana. Arkadaşlar ben oyunu çok dalıyorum. O kadar dalıyorum ki isim gelmiyor olabilir. Yani. Hop şunu da alayım. İyi mayın. Bu arada arkadaşlar P U B G oynuyorsanız tabii ki de oynuyorsunuzdur. Genellikle herkes oynuyor ben diyenlere. Oynuyorsanız P U B G'ye böyle mayınlar gelmesi lazım abi. Çünkü çok güzel. <gasps> Uzak dur. Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Ay nasıl vuruyor ya? Nasıl vuruyor bunlar abi ya? Ağaç da kesemiyor zaten. Bak burada da var. Sonra bundan bir daha kesemeyeceğim. Şu canı fuller, fuller misin? Evet. Evet, bitmiştir. Ya ben bu ağaçtan hiç kesmek istemiyorum da. Bir tane vurdum. Vurdum. Ay. İşte derim ben size arkadaşlar ya. Gitti canım. Nasıl lan? Orada. Geç sen geç. Öldür o adamı. Öldür onu. Ben senin arkanda yokum. Ben senin arkanda yokum. Arkanda hiç kimse yok. Oh. Arkadaşlar bu arada az önce bunu öldürdük. Oh ver ver. Şundan da ver azıcık. Şundan ver. beş saatte dolduruyor ya buna. Koy şunu şöyle. Komik. Adamlar gelsin gelsin şuna vurmaya çalışsın. <laughs> Onlar da sansınlar. Gelsin gelsin vursunlar. Ne kadar güzel. Oy bir an balık kazandım. Arkadaşlar bir jetpack diye bir şey var. O da güzel bir şey. Uçuyor. Bildiğin uçuyor. Bir fight uçma şeyi gibi. Arkadaşlar gerçekten ben bu oyunu acayip odaklanıyorum. O yüzden bazen de sesim gelmeyebilir. Evet, ben adam görünce sizi e, videoya gireceğim. Adam görene kadar görüşürüz. Arkadaşlar şurada bir tane abi.
Oh. Yırttık ha. Kaybettim, yırttım yine ha. Al şunu. A V M. Evet. Şunu da al. Arkadaşlar roket yapabiliriz şu an. Ben şunu açmak istiyorum. Abi. Vazgeçtim arkadaşlar, roket yapmıyorum. Elektrik şok silah. Bekle lan. Yapıyorum abi. Haydi kardeş. Ben mi sandın? Arkadaşlar burada göstereyim bir kere.
Mission successful.
Ah. Sıkacaktım. Sıkacaktım. Nasip olmadı arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. İki kille. Ay nereye gidiyorum ben ya? İki kille bu videonun daha sonuna geliyoruz. Hepinize çok teşekkür. Ne oluyor lan? Channel diye. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada adım Nico Pro sıfır bir. Hmm, arkadaşlar o ne lan? Damdan bakıyor bana. Boşver. Görüşürüz. Bay bay.